Selamünaleyküm. Merhaba, merhaba arkadaşlar. Yine bir enkazın başındayız. Sevgili arkadaşlar, araba Renault Clio ama böyle kalmış. Sevgili arkadaşlar, bu enkazda Fethiyeli kardeşimiz var. Bina 8 kat hala çıkartılmamış. Maalesef artık umudu kesilmiş, kepçeler çalışıyor. Annesi, babası, eşi, çocuklar, herkes burada. Allah kendisinden inşallah neyse. Bazen bir şey söylemek istersin, söyleyemezsin. Neyse arkadaşlar, konuşamayacağım. Arkadaşlar, kardeşimiz geçen pazar günden beri kurtarılmayı bekliyor ama maalesef artık o gelmişler. Burada annesi babası oğlun cansız bedenine ulaşmaya bekliyorlar. Bina 8 katlıymış. Şu yüksekte bina artık yokmuş. Allah yardımcısı olsun inşallah. Bravo.
Şey yapınca görüyorum.
Evet arkadaşlar, maalesef yine bir ceset torbası var böyle. Kimin kimsesi yok. Kim hakim oldu belli değil. Ya şöyle yakınlaştırayım size. Ya burada da hiç böyle sağlam bina kalmamış. Allah rahmet eylesin kardeşimizden kimse. Mekanı cennet olsun. Ya arkadaşlar ya burada siren seslerinden ve öyle bir karmakarışık var ki anlatamam yani. İnşallah Fethiyeli kardeşimize çıkmadı canı umut kesilmez. Rabbim yardımcısı olsun. Arkadaşlar yayını burada kapatıyorum. Şu kardeşimizi kapatmak istiyorum. Allah rahmet eylesin. Mekan cennet olsun.